Çok farklı bir video konusuyla başlayacaktım ama ilk videomuzda dediğim gibi ülkemizde olan olaylara karşı sessiz kalamazdım. Başka boyut eşittir Onur Emre Şahin, Onur Emre Şahin eşittir başka boyut. Bu seride anlatacağım, aktaracağım, soracağım her şeyin tek muhatabı benim. Gelecekte bu kanalda göreceğiniz kişi veya kurumların burada anlatacağım olaylarla hiçbir ilgisi yoktur. Aynı zamanda şunu da belirtmek istiyorum. Yapacağım konuşmaların hiçbirisinde kişi, kurum, kuruluş ismi vermeyeceğim. Şu anda fark edilemeyecek kadar küçük bir balığım ama buna rağmen her şeyi bağlam kurarak, evrensel yasa ve ilkelere dayandırarak anlatmaya çalışacağım. Yalnız ismini sürekli anacağım tek bir kişilik olacak. Ben onu sadece siyasi bir kişilik olarak görmüyorum ama öyle gelen varsa bunu da değineyim dedim. Mustafa Kemal Atatürk ismini her başka boyut videosunda duyacaksınız. Çünkü biz onu masmavi gözleri için değil, o gözler yüz yıl sonrasını görebilecek keskinlikte olduğu için çok sevdik ve her zaman onu anıyoruz. yüz yıl önce yaşadığımız bu topraklara başka bir boyut kattığı için, reçeteyi en zor zamanda halkına yazıp teslim ettiği için seviyoruz onu. Bu videonun başlığı Her Yolun Sonu Cumhuriyet. Cumhuriyeti bizimle tanıştırdığı için bahsedeceğim ondan. Cumhuriyetin tarihine birazcık göz atalım yalnız. Bir kavramın gelişimini ve yayılma sürecini tam olarak anlamadan, benimseyemeden o kavram hakkında yorum yapamayız ya da başka bir bakış açısına sahip olamayız. Bu videonun adı gibi başka boyut. Olaylara başka bir pencereden, başka bir boyuttan bakacağız. O yüzden Cumhuriyet'in tam olarak ne olduğunu, birazcık tarihini, birazcık kavramsal olarak ne demek olduğunu anlayalım. Bir fikir olarak Cumhuriyet dediğimizde aklımıza ilk olarak Antik Yunan gelmeli. Gücün tek bir kişi değil, halkın fikir beyan edebildiği ilkel Cumhuriyet karşımıza çıkar Antik Yunan'da. Bundan yaklaşık üç bin yıl önce. Hatta Cumhuriyet demek yanlış, hatta ilkel versiyonu olacağı için Antik Yunan demokrasisi daha doğru olur. Çünkü tam anlamıyla bir cumhuriyete geçilemezdi o dönemlerde. Bir cumhuriyet diye bir kurum, öyle bir fikir daha yoktu. Ama fikrin ilk tohumları olarak baktığımızda Antik Yunan bir cumhuriyet temelli bir şey olabilir. İlk aklımıza gelecek imge Antik Yunan demokrasisi olabilir. İlkel diyorum çünkü halkın tamamını değil, küçük bir kısmını kapsıyordu bu yönetim biçimi. Yalnızca Atina vatandaşları yönetimin bir parçası olurken yasa yapma yetkisi sınırsız gücü elinde bulunan Eklesya yani halk meclislerindeydi. Özgürlükçü gibi gözükse de farklı düşünceye sahip olan kişiler, filozoflar çok büyük sıkıntılar yaşıyordu. Bunun örneklerini de daha sonra ileriki videolarda göreceğiz. Başka boyut altında değil ama felsefe tarzı videolarda bu tarz filozoflara da değineceğiz. Niye sıkıntı yaşadıklarından bahsedeceğiz. Tarih şeridini biraz ileri alıp Roma'ya bakalım. Yine benzer bir yapı görmekle beraber yine halkın belirli bir kesimi yönetimin, halkın belirli bir kesiminin yönetime dahil olduğunu görüyoruz. Senatodaki aristokratların ve halk meclislerinin arasındaki güç paylaşımı dikkat çekiyor. Sonuçta tam anlamıyla halkın değil, aristokrasinin yani normalden daha iyi, daha güçlü, daha entelektüel, daha zengin olduğuna inanılan insanlar tarafından yönetildiğini görüyoruz. Orta Çağ'a doğru ise toprak sahipleri kendi aralarında sınıflandırılmış ve belli bir seviyeye göre yönetimde pay sahibi olabiliyorlar. Toprak ağalığı veya daha yaygın olan Latin kökenli ismiyle feodalizm bu sistemin en doğru, bu sistemi anlatan en doğru terimler. Roma'dan sonra tarih kitaplarını karıştırdığımızda da anlayacağımız üzere Avrupa'nın medeniyet olarak bilimle, sanatla tanışması ve bir kurumdan, dinden çok bireye önem verme sonucu ortaya çıkan devrimlere gözümüz takılır. Bunlardan tarihin akışını en çok etkileyeni ve bugünkü konumuzla en bağlantılı olanı Fransız Devrimi. Fransız Devrimi daha sonraki videolarda daha detaylı anlatacağım çünkü çok derin bir mevzu ve günlük hayatımızı çok çok fazla etkileyen, çeşitli akımların ortaya çıkmasını sağlamış bir mevzu. O yüzden daha detaylı başka bir noktada ineceğim ama burada da yine kısa bir şekilde bahsedeyim.
Fransa'da halkın yarısından fazlasının oy vermesini sağlayan feodal düzen yerine milliyetçi, tüm Fransız topraklarını kapsayan bir düzen hakim olur. Bu milliyetçi yapı tüm dünyaya bir emsal oluşturur ve on dokuzuncu yüzyılda yaşanan gerilimler sonucu dünya Birinci Dünya Savaşı'na kadar sürüklenir. Tabii ki Birinci Dünya Savaşı'nın temel nedenlerinden bir tanesi Fransız Devrimi ya da Fransız Devrimi eşittir Birinci Dünya Savaşı demek çok doğru bir varsayım ya da bir kuram olmaz. Ama Birinci Dünya Savaşı'nı etkileyecek faktörlerin bireylerin özgürleşmesi, aynı zamanda bir cumhuriyet olarak, bir demokrasiye inanç olarak ya da aynı zamanda milliyetçilik akımları üzerinden yorumlayabileceğimiz için Birinci Dünya Savaşı'na kadar olan bir yüzyılda, yani bin yedi yüz seksen dokuzdan bin dokuz yüz on dörde kalan olan o yüz yıllık süreçte bu tarz gerilimlerin ana temel noktası Fransız Devrimi olarak yorumlanabilir. Tarihçilere başvurmanızı daha çok tavsiye ederim. Tarih kitaplarını okumanızı burada tavsiye ederim. Çünkü burada anlattığım bilgiler dediğim gibi çok çok fazla, yani yüzde yüz doğru şeyler değil. Bir tartışma konusu oluşturmak için sadece genel bir altyapı oluşturmak için bunları anlatıyorum. Ama Fransız devrimini anlamak bu yüzden çok önemli. O yüzden sadece sonuçlarını bilmek şu aşama için bize yetiyor. Çünkü Cumhuriyeti ve her yolun sonunun neden Cumhuriyet olduğunu anlamaya çalışıyoruz. Zaman içinde gözlemlediğimiz üzere özgürlüğün ön plana alınmasıyla halkın kendi kendini yönetme durumu ortaya çıkmış. Çünkü bizi diğer canlılardan ayıran en önemli özellik düşünebilmemiz. Düşündükçe, güç algısını eğrisini doğrusuna anladıkça bir şeylerin yanlış gittiğini keşfetmişiz. Herkes eşit seviyede güç sahibi olmalı ki bir kurum olarak cumhuriyet ya da halk güçlü olabilsin. Yüzyıllar önce gücü tek bir yerde toplayanlara karşı kazandığımız haklar bu yüzden. Fransız devrimi bu yüzden oldu. Zamanında yapılan tüm devrimler bu yüzden oldu. Mustafa Kemal'in en güvendiği kişiler karşı çıkmasına rağmen Cumhuriyeti ilan etti. Halkı halktan başka kimse anlayamaz ve meclis de bu yüzden var olmuştur. Bu yüzden Cumhuriyet vardır. En küçük fikrin, en büyük doğruların, en güçlülerin, en zayıfların aynı anda temsil edildiği tek bir organizma. Cumhuriyet ve meclis. Gördüğünüz gibi her yol Cumhuriyete çıkmış. İnsanlık bu dünyada çoğunlukta olduğu sürece her zaman aklın yolu er ya da geç Cumhuriyet olacak. Yani her yolun sonu Cumhuriyet. Videoyu bitirmeden önce ufak bir şey eklemek istiyorum. Bu kanalı açmamın sebebi beraber düşünmek. Bu kanalı açmamın sebebi öğrenmek. Sizinle beraber tartışmak istiyorum. Sizinle beraber yeni bir şeyler öğrenmek istiyorum. Çünkü hayatımızda yerimizde sayarak, her zaman aynı şeyleri yaparak bir şeyler öğrenemeyiz. Kendimize yeni şeyler katamayız. Ama bir birlik olduğumuzda, fikirleri beraber tartışabildiğimizde bir saygı çerçevesinde ve güzel doğrular ve idealar sonucunda o zaman gerçek anlamda bir şeyler öğrenebiliriz. Ve öğrenmeye, açık olmaya, kendimizi geliştirmeye her zamandan çok ihtiyacımız var. Hem dünyanın hem de ülkemizin içinden geçtiği koşullar vesilesiyle. O yüzden bu videonun altına ne olur yorum atın ve bana karşı çıkın. Karşı çıkın ki beraber öğrenelim. Karşı çıkın ki daha fazla okuyalım. Karşı çıkın ki daha fazla araştıralım. Ve birbirimizle saygı çerçevesinde çok güzel bir şekilde tartışalım ve bu kanalın ilk resmi videosu olarak da bu video burada biter. Son olarak unutmadan bu videoyu beğenmediyseniz lütfen abonelikten çıkmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.